Yurt içi, yurt dışı tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik L C Waikiki'ye. Bol çiçek desenli güzel bir penye tuniğimiz var karşımızda arkadaşlar. Uzun kollu, kol ağzı bu şekilde. Tuniğimiz mevcut süreçte indirimde. İndirimli peşin fiyatı beş yüz elli, indirimli taksiti fiyatı altı yüz on bir lira. Ve triko tunik var karşımızda, sade, uzun kollu, kol ağzı şu şekilde ve yanlarda minik yırtmaçlar mevcut. Triko tuniğimizin indirimli peşin fiyatı dört yüz elli, indirimli taksiti fiyatı beş yüz. Bir başka triko tunik modelimiz. Evet, bol taşlı, bol taş süslemeli, kollar ve beden dahil olmak üzere. Evet, kollar uzun, kol ağzı bu şekilde. Şöyle pek çok yerinde taş süslemesi mevcut olan bu tuniğimizin indirimli peşin fiyatı sekiz yüz, indirimli taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz lira. Evet, bir kapari modelimiz var karşımızda. Bol desenli, cepleri mevcut. Bol kesim. Evet, beli arkadan komple lastikli. Evet, bunun indirimli peşin fiyatı üç yüz altmış, indirimi taksi fiyatı dört yüz. Ve bir başka kapri modelimiz mevcut arkadaşlar. Şöyle bol desenli, cepleri mevcut, beli komple lastikli. Ve indirimde, indirimli peşin fiyatı dört yüz, indirimi taksi fiyatı dört yüz kırk dört. Ve bir başka kapri modeli, bu da bol desenli, bol paçalı, cepleri mevcut, beli lastikli. Mevcut süreçte indirimde, indirimli peşin fiyatı üç yüz altmış, indirimi taksi fiyatı dört yüz. Evet, mini eteğimiz oldukça şık. Şöyle kemerli, önden gelen parça, yandan fermuarlı ve tek düğmeli olan bu mini eteğimiz mevcut süreçte indirimde. İndirimli peşin fiyatı iki yüz elli, indirimli taksi fiyatı iki yüz yetmiş sekiz lira. Bol pileli yine güzel bir mini etek modelimiz, yandan fermuarlı.
Bu eteğimiz evet komple pileli. Bu mini eteğimizin indirimli peşin fiyatı iki yüz seksen, indirimli taksit fiyatı üç yüz on bir. Evet, penye tuniğimiz, kollar uzun, kol ağzı, kol ağzı bu şekilde. Etek kısmına ayrıca bir parça konulmuş pileli. O da ona bir canlılık, bir hareketlik katmış. Evet, bu penye tuniğimizin indirimli peşin fiyatı yedi yüz, indirimli taksit fiyatı yedi yüz yetmiş yedi lira. Ve yine penye tişört, sadelikten hoşlananlar için tamamıyla sade. Kollar uzun, kol ağzı bu şekilde, etek kısmında minik yırtmaçlar mevcut. Mevcut süreçte indirimde olan bu tuniğimizin indirimli peşin fiyatı beş yüz, indirimli taksit fiyatı beş yüz elli beş lira. Bir başka penye tişörtümüz, yakası komple baskı desenli, pardon penye tuniğimiz, yakası komple baskı desenli, kollar uzun, kol ağzı bu şekilde. Bu penye tuniğimizin indirimli peşin fiyatı dört yüz elli, indirimli taksit fiyatı beş yüz. Evet, çizgili sweatshirt, kollar uzun, kol ağzı bu şekilde. İndirim, indirimli peşin fiyatı dört yüz, indirimli taksit fiyatı dört yüz kırk dört. Ve bir başka sweatshirt'ümüz, yakası işlemeli, desen, yazı deseni mevcut. Evet, bu sweatshirt'ümüzün kolları uzun, kol ağzı bu şekilde. Sweatshirt'ümüzün indirimli peşin fiyatı sekiz yüz, indirimli taksit fiyatı sekiz yüz seksen sekiz lira. Evet, bu sweatshirt'ümüzün yakası komple baskı desenli, kollar uzun, kol ağzı bu şekilde. Sweatshirt'ümüzün indirimli peşin fiyatı altı yüz, indirimli taksit fiyatı altı yüz altmış altı lira. Evet, çok canlı güzel bir etek modelimiz mevcut. Eteğimiz oldukça geniş, geniş bir etek. Arkada fermuarı mevcut. Yanlarda pilesi mevcut arkadaşlar.
Evet, eteğimiz mevcut süreçte indirimde. İndirimli peşin fiyatı dört yüz, indirimli taksi fiyatı dört yüz kırk dört lira. Ve bir başka etek modelimiz. Eteğimizin beli komple lastikli. Ve bu eteğimiz de mevcut süreçte indirimde. İndirimli peşin fiyatı dört yüz, indirimli taksi fiyatı dört yüz kırk dört lira. Bol çiçek desenli bir etek modelimiz mevcut. Eteğimizin tek tarafı şöyle lastikli büzgü yapılmış. Büzgünün uç kısmı yırtmaç. Evet, eteğimizin beli de lastikli. Eteğimizin indirimli peşin fiyatı dört yüz elli, indirimli taksi fiyatı beş yüz. Ve çocuk bölümündeyiz. Çocuk bölümünde güzel bir penye tişört var. Önü komple baskı desenli, uzun kollu olan bu tişörtümüzün peşin fiyatı üç yüz altmış, taksi fiyatı dört yüz. Evet, yine penye bir tişörtümüz mevcut. Uzun kollu, yakası minik bir deseni mevcut, kapşonlu. Evet, bu tişörtümüz mevcut süreçte indirimde. İndirimli peşin fiyatı beş yüz, indirimli taksi fiyatı beş yüz elli beş lira. Ve bir başka sivit tişörtümüz. Önden komple fermuarlı, yanlarda minik cepleri mevcut. Kapşonlu, uzun kollu. Evet, bu tişörtümüz de mevcut süreçte indirimde. İndirimli peşin fiyatı dört yüz, indirimli taksi fiyatı dört yüz kırk dört lira.